Demir adam, söylesene neden buradasın?
Başının dertte olduğunu duydum kaptan. Belki sana faydam dokunur.
Ne yani? Bana yardım etmek mi istiyorsun? Bunun için mi geldin?
Neden olmasın kaptan? Sen de bunu istemez misin?
İyi de anlamadığım bir şey var Demir adam. Sen bana neden yardım ediyorsun ki?
Cevabı çok basit kaptan. Beni dedenle tanıştır.
Ciddi olamazsın ya. Gerçekten dedemle tanışmak bu kadar önemli mi?
Evet, hem de çok önemli. O Mayrix'in arkadaşı, onu görmek istiyorum.
Peki tamam, sizi tanıştıracağım. Hadi gel beni takip et.
Dedenle tanışacağım için çok heyecanlıyım kaptan.
Dede! Dede! Beni duyuyor musun dede? Bir dışarı çıkabilir misin?
Ne oldu evladım, ne bağırıyorsun sabah sabah?
Bir arkadaşım seninle tanışmak istiyor dede. Uzun yoldan geldi. Demir adam, belki de duymuşsundur ismini. 2 dakika aşağı inebilir misin?
Tamam evladım, geliyorum.
Gördüğün gibi dedem geliyor Demir adam. Şimdi söyle bakalım bana nasıl yardım edeceksin? Biraz önce bahsettiğin şey neydi? O ne?
Al bunu kaptan. Bu kutunun içinde bir emanet var ve 2 gün sende kalacak. Yapman gerekeni yap ve bunu bana teslim et.
İçinde ne olduğunu söylemeyecek misin?
Evladım, kim benimle tanışmak istiyor?
Biraz önce söyledim ya dede. Demir adam seninle tanışmak istiyor. İsterseniz eve çıkıp birer çay için.
Tamam evladım.
Muhabbetiniz bol olsun dede. Biz de birazdan geliriz zaten. Evet, nerede kalmıştık zıp zıp?
Sence kutunun içinde ne var kaptan?
Doğruyu söylemek gerekirse hiçbir fikrim yok zıp zıp. Ne diyorsun, açalım mı?
Açalım kaptan, hemen açalım.
Kesinlikle burada olmaz zıp zıp. İçinde ne olduğunu bile bilmiyoruz ki. Bence sığınağa inelim, orada açmak daha mantıklı. Hadi gel.
Demir adam sana ne vermiş olabilir ki? Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Benim de aklıma hiçbir şey gelmiyor zıp zıp. Ama kutuya bakılırsa içinde bir şey var gibi. Ya da boş da olabilir, bilmiyorum.
Koskoca demir adamın bize yalan söyleyecek hali yok kaptan.
Yani haklısın zıp zıp. O kadar yolu bunun için gelmedi herhalde. Çok heyecanlandım zıp zıp ya. Ne diyorsun, açayım mı?
Hadi aç kaptan, aç.
Sakin ol zıp zıp, sabırlı ol biraz.
Sabredemem kaptan. Ya sen aç ya da ben açarım.
Tamam tamam, açıyorum dur. Zıp zıp, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Gözlerime inanamıyorum zıp zıp. Demir adam bize örümcek adam kostümü getirmiş. Ne yani? Şimdi ben örümcek adam mı olacağım bunu giyince? İnanamıyorum ya, işe yarar mı?
Bu örümcek adam kostümüyle gerçekten örümcek adam olabilecek misin?
Bilmiyorum zıp zıp. Bunu denemeden bilemeyiz. Ama şunun güzelliğine bir baksana ya. Tam hayalimdeki gibi. Biliyor musun zıp zıp, hep örümcek adam olmak istemiştim.
Giy şunu artık kaptan. Giy de deneyelim şu kostümü.
Haklısın zıp zıp. Zamanı geldi artık. Yapalım şunu.
Hadi gel kaptan. Arkadaşlar da görsün seni.
Tamam zıp zıp, geliyorum işte. Nasıl? Beğendin mi zıp zıp? Nasıl görünüyorum?
Harika görünüyorsun kaptan.
Arkadaşlar sizce nasıl görünüyorum? Bu kostüm bana oldu mu ya? Yorumlara mutlaka yazın, bekliyorum. Hadi zıp zıp artık gidelim deneyelim şu kostümü.
Bu kostüm sürekli bizde kalabilir mi kaptan?
Bunu demir adama sormak lazım zıp zıp. Ama şimdi anın tadını çıkarmak istiyorum. Hadi aç kanatlarını. Zıp zıp, şimdi yapmamız gereken tek şey bu köyün etrafında gezerek bu kostümü kullanmayı öğrenmek. Hadi gel zıp zıp.
Beni de bekle kaptan.
Dostum bir şey itiraf etmem lazım ya. Bu çok güzel bir şey. Ben bunun bu kadar güzel olduğunu hiç düşünmemiştim ki. Hayalimdekinden bile daha güzel. Ben bu kostümü daha geri vermem zıp zıp demir adama. Hem de başarabiliyorum baksana.
Kostüme çok çabuk alıştın.
Aynen öyle zıp zıp. Benim adım Kaptan Balika, biliyorsun ben her şeyi başarabilirim. Ha ne oluyor? Bir dakika, hayır.
Ne oldu kaptan?
Dostum bir an dengemi kaybettim ya. Bir dakika, tekrar deneyeceğim şimdi. Hadi gel zıp zıp, devam ediyoruz. Dostum bir düşünsene, bu kostümle neler yapabilirim ya.
Sence bu kostüm işimizi görür mü kaptan?
Bence fazlasıyla görürüz zıp zıp. Belki de bu kostüm sayesinde Darkstorm'un asasını ele geçireceğiz. Onu yok edip savaşı bitireceğiz. Hiç belli olmaz dostum, bunu birlikte başarabiliriz.
Tanıştığıma memnun oldum demir adam.
Bana bak dede, görüyor musun, örümcek adam oldum. Tıpkı örümcek adam gibi ağ atabiliyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim demir adam. Bu kostümü bana vererek hem hayalimi gerçekleştirmiş oldun hem de bana büyük bir iyilik yapmış oldun.
2 gün boyunca sende kalacak kaptan. Sonra bana teslim edeceksin. Bu kostüm örümcek adama ait.
Arkadaşlar bu gece her şey bitecek. Bu gece bu evrendeki savaşı bitireceğiz.
Siz gittiğinizde köyde güvenlik sorunu oluşuyor kaptan.
Ben de bunun farkındayım Emir ama başka yolu yok ki.
Kaptan, sana söylememiz gereken şeyler var.
Tabii ki Lila, sizi dinliyorum ama umarım bir sıkıntı yoktur.
Bize kendimizi savunmayı öğretir misiniz? Bu bölgede daha güvende yaşamak istiyoruz.
Tamam Lila, merak etme. Bildiğim bütün her şeyi sana da öğreteceğim ve sen de artık kendini koruyabileceksin.
Bir an önce başlayalım lütfen.
Tamam Yıldız, başlayacağız ama önce yapmamız gereken bazı şeyler var. Emir, arkadaşlara silah versene.
Tamam kaptan, hemen veriyorum. Al Lila, bu senin için. Al Yıldız, bu da senin için.
Kızlar hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Evet, hazırız.
Tamam, başlamadan önce güvenliğimizi sağlamamız lazım arkadaşlar. Emir, Zıp Zıp, siz bu eğitimi oldukça uzaktan izleyeceksiniz, tamam mı, güvenlik açısından. Kızlar, siz de eğitim alanına geçin ve benden gelecek emirleri bekleyin, tamam mı? Hemen şuraya geçiyorsunuz.
Şimdi ne yapıyoruz kaptan?
Görüyorsunuz kızlar, karşıda bir hedef var ve silahlarınızla hedefe nişan alıyorsunuz. Ateş açıyorsunuz ve hedefi tutturmaya çalışıyorsunuz, tamam mı?
Tamam kaptan, çok basitmiş.
Tamam kaptan, çok basitmiş.
Hey kızlar, ne yapıyorsunuz? Daha önce silah kullanmadığınıza emin misiniz? Ben böyle bir atış görmedim çünkü.
Artık zamanı geldi zıp zıp. Bugün Darkstorm'un kalesine gizlice girip o asayı alacağız. Ve bu saçma sapan devam eden savaşı bitireceğiz. Arkadaşlar çok kısa bir zamanınızı alacağım. Kaptan Balika ailemizi büyütebilmemiz için size ihtiyacımız var. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak, videoya yorum yapmak, videoyu beğenmek ve bildirimleri açmak. İyi ki varsınız.
Umarım her şey planladığın gibi gider kaptan. Sen yine de Darkstorm'a güvenme.
Ona hiç güvenmiyorum zaten zıp zıp. Neyse sen burada bekle, ben Darkstorm'u alıp geliyorum. Arkadaşlar ben bu hayatta hiç kimseye güvenmiyorum. Hele Darkstorm'a hiç güvenmiyorum. Ama köyümüzün iyiliği için bunu yapmam lazım. Şundaki rahata baksanıza, hala uyuyor. Hey, ne yatıyorsun ya? Vakit geldi, kalksana, kalk.
Dur, lütfen bana zarar verme.
Sana niye zarar vereyim ya şu anda? Benim Kaptan Balika, tanımadın galiba. Kostüm giydim sadece. Gitmemiz gerekiyor, anladın mı? Hemen gidelim.
Tamam kaptan, gidelim öyleyse.
Ne yapacaksak şimdi yapmalıyız. Bu vakitler düşmanın en zayıf olduğu vakitler. O yüzden bir an önce gidip bu işi bitirmeliyiz Darkstorm.
Nerede kaldı bunlar?
Geldik zıp zıp geldik. Bil bakalım ne oldu? Darkstorm hala yatıyordu ya, onu uyandırmak zorunda kaldım. Gece yola çıkacağız dedik ama beyefendi hala yatıyor. Hadi geç kaldık, yola çıkıyoruz hadi.
Hey kaptan, gece gece nereye gidiyorsunuz?
Köyümüzün güvenliği için yapmamız gereken bazı şeyler var Lila. Dedem bizi soracak olursa ona mutlaka Darkstorm'un sarayına gittiğimizi söyle.
Yardıma ihtiyacın varsa biz de gelelim kaptan.
Gerek yok Lila. Burada kalmalısınız. Köyümüzü korumalısınız.
Tamam kaptan, gözün arkada kalmasın.
Görüşürüz Lila. Darkstorm sen benim sırtıma atla.
Tamam kaptan.
Beni takip et zıp zıp.
Tamam kaptan, hemen arkandayım.
Bu gece bu işi bitireceğiz zıp zıp. Bunu gerçekten hissedebiliyorum.
Umarım Zıp Zıp ve Kaptan Balika'nın başlarına bir şey gelmez.
Geldik kaptan, burası. Gizli geçit burada kaptan. Siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum.
Dalga mı geçiyorsun Darkstorm? Burada ağaçtan başka hiçbir şey yok.
Sakin ol kaptan, halledeceğim şimdi.
Umarım halledersin Darkstorm.
Gördün mü kaptan? İşte gizli geçit burası.
40 yıl düşünsem böyle bir şey aklıma gelmezdi.
Bana bak, eğer söylediğin gibi bu geçit saraydaki odana çıkmazsa bunun hesabını sana sorarım. Önce ben atlayacağım zıp zıp. En son sen atla, tamam mı?
Sıra bende zıp zıp, sen arkamdan gel.
Ya arkadaşlar beni de bekleyin.
Arkadaş bugün de hava çok soğuk. Böyle olacağını bilseydim daha kalın giyinirdim. Sabaha çok var, bu nöbet zor biter.
Bu ses de ne böyle? Yine kim geldi bu köye? Hey, sen de kimsin? Neden köyü izliyorsun? Defol git, uzaklaş buradan. Bu da ne böyle? Bu köyün başından hiç mi bela eksik olmaz arkadaş? Bunu kaptana haber vermeliyim. Ciddi bir şey olabilir.
Kaptan Balika'nın kılıcı yok, sadece kalkanı var yanında ve bu kalkanla düşmanlarını yener tek başına.